Merhaba arkadaşlar, size Database Access'i anlatacağım bu bölümde. Biraz önce denemiştik ama dosyayı indiremedim. O yüzden tekrardan arkadaşlar aldık kodu dosya. Bu dosyaya giriyorsunuz. İnternetiniz hızlıysa şu dosya iniyor. Gördüğünüz gibi bunu direkt dosyaları çıkart, buraya çıkart diyebilirsiniz. Çıkarttı. Bu dosya. Gördüğünüz gibi bu dosyanın şurasında bir çakallık var. Çizgi, yani çizgi XML. Normalde bunun XML dosyası olması için .xml olması lazım. O yüzden bunu silip yanına XML yazıyorsunuz ki bu XML olsun. XML dosyasını ancak biz Access'te alabiliyoruz. Yani diğer türlü XML dosyasını almaya çalışırsanız alamaz. O yüzden Access'i açıyoruz şu an. Allah. Kendimi gördüm. Neyse. Buradan bir tane custom, bir saniye. Şunu açıyoruz. Blank. Boş bir sayfa açıyoruz. Buradan external data'dan XML file'ı al diyoruz. Tıkladığımızda XML file'ı kaydedeceğiz. Masa üstünde computational bu dosyayı seçiyoruz. Bu dosyayı seçtikten sonra yüklemesini bekliyoruz. Bu aşama biraz uzun olduğu için videoyu durduracağım ve tekrar ha, oldu. Durdurmama gerek yok. Devam ediyorum. Ve şu an aşama uzun, o yüzden durdurup size tekrar şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükledi. Şimdi öncelikle bu birbirinden farklı table'ları oluşturan bir database'ti. İçinde gördüğünüz gibi birçok table var. Önemli olan bu table'lara ne yapmak istediğiniz ve ne yapacağınız. Şimdi bunun için bir tane bu table'larımıza bakalım. Mesela term table var. İçinde ID'si var bu termlerin. Birçok. Sonra isimleri var bunların. Gördüğünüz gibi. Namespace dediği tam olarak çok ben de bilmiyorum ama bunların ne işe yaradığını, biyolojik proseste görev alıyormuş gibi birçok birçok ne işe yaradıklarına dair bilgiler var. Biz hocanın verdiği şeyden devam edelim. Bu 5. slayttı. 6. slayttan devam edelim. 6. slaytı çünkü query dediğimiz SQL verileriyle o datadan istediklerimiz verileri bulmamızı sağlıyor. Onun için kullanıyoruz SQL'i. Query dediğimiz. Onu bulalım. Şimdi buradan başlıyor. Ha, query 1. Ne diyor? How many entries are there in the top categories? Yani şu biyolojik proses, cellular component ve molecular function'ın kaç tane sayısını istiyor bizden. Yani şurada gördüğünüz gibi mesela biyolojik prosesten mitochondrial inheritance ona giriyor. Biyolojik genom ona giriyor. Reproduction ona giriyor. Mesela burada 3 tane var. Sonra burada moleküler için moleküler, moleküler, moleküler bayağı birçok. Bundan kaç tane? Bunun sayısını soruyor bize yani. Çünkü burada birçok data var. Bu datanın baktığınız gibi böyle iniyor da iniyor, iniyor da iniyor. O yüzden bunu böyle tek tek sayamazsınız. Bunu otomatik olarak saymamızı istiyor burada. Bunu nasıl yapacağız?
Şimdi database'imizi açtık. Şimdi burada sorgu yapabilmemiz için Query Wizard'ı kullanıyoruz. Yani SQL'i buradan istediğimiz veriyi buradan çekebileceğiz. Query Wizard dediğimizde Simple Query Wizard. OK diyoruz buradan. Evet. Şimdi buradan nerede istediği için term'de istiyor bu istediği şeyi. Burada yazmamış ama term'de istiyor. Çünkü şu üçü term'de bulunuyor. Term'den neler istiyor bizden? Biologic function ve onun kaç tane olduğunu. Onlar da name ile namespace'te oluyor. Gördüğünüz gibi namespace, biologic process, molecular function, name ile mitochondria inheritance, onların sayısı. Bizde aslında name'de bulunanların sayısını istiyor. Name'i attık, namespace'i attık. Çünkü bize şu an için sadece ikisi yeter. İkisi gerekli. İsterseniz direkt open query new information diyebilirsiniz ya da modify de diyebilirsiniz. Bize ilk önce bundan göstereyim. Modify'ı sonradan birçok kez gösterebileceğim için bundan gidelim. Şimdi böyle yaptığımız için ne yaptık? Term'de hepsi vardı. Ne yaptım? Ben sadece şu ikisini buldurdum. Şimdi şu an şu ikisi var. Sonra buradan sağ tıklıyorum. Buradan SQL View olarak ve Design View olarak görebilirim. Şu an ben Data Sheet View'du. Yani datamın olduğu kısımdayım. Ben ne yapacağım? İstiyorsanız SQL'den, bu SQL'dir. Select, seç, ne seçeceğim ben? İsim ve namespace'i seçtim ki onları gördüm. Şurada data sheet'te sadece name ve namespace var. Çünkü o ikisini seçmişim. From ise nereden seçeceğim ya. Yani şu tablo var. Burada birçok tablo var. Buradan hangilerini seçeceğim? Term'den seçtiğim için term'den seçiyorum. İstiyorsanız örnek olarak başka da gösterebilirim. Bir tane data açalım. TBX açalım. Burada ne var? DB name var. ACC var. Bundan bir tane daha şey yapalım. Query wizard oluşturalım. Simple Query Wizard. Bunu hiç seçmeden de şöyle next, ama seçmek gerekiyor galiba. Şöyle yapalım. Next. Finished. Şimdi burada ne var? AC ve DB name var. Şu query'ni şeyi değiştirebilirim şu an. Şimdi select term name. Şimdi ben ne istiyorum? ACC'yi bulmak istiyorum. Şurada name değiştirdim. ACC. Ve sadece ACC istiyorum. O yüzden namespace'i de sildim. Term'den değil de şeyden istiyorum. DBXRef'ten istiyorum. O yüzden term yerini de siliyorum. DBXref. Şimdi bunun şey olarak baktığımda normalde ne vardı burada? Bu query'de ne vardı? Term'ün name ve namespace vardı. Ama şimdi ben DBXRef'ten, yani şundan ACC olanı göster diyorum. Ve şu da tabii DBXref olacak.
Bakalım şimdi burada virgül koymamamız gerekiyormuş. Virgül koyunca hatayı aldık. Şu an mesela bu term query'si, yani normalde name ve namespace'i göstermesi gereken şu term dbx ref table'ından, from dbx ref table'ından ACC'yi göster dediğim için buradan bir dakika, şundan bunun datasheet olarak gösterdiğimde gördüğünüz gibi buradan ACC, yani dbx'te bulunan ACC'yi burada göstermiş oldu. Yani demem o ki, neredeyiz biz? Ha. Select dediğinde o tabloda bulunan bir istediğin bir şey, bir bölge yani. Tabloda bulunan. From'da ise o tabloyu vermen lazım. Yani şu tables'ın içinden istediğin bir tane synonym mi? From synonym diyeceksin. Header mi? From header diyeceksin. Select de o header'ın içinden bir bölge. Sonra where ise row, yani o row'u specify etmen lazım yani açıklama. İleriki aşamalarda onları da tek tek gösteririm yani. Şimdi tekrar bunu kapatabiliriz. Save. Şunları kapatabiliriz artık. Ben size şu an slide'da bulunan şeyi anlatacağım. Şimdi term'deyiz. Şimdi bir tane yine Query Wizard'dan yapalım. Simple Query Wizard. Name ve namespace'i kaldığımız yerden devam ediyoruz. Next diyorum. Modify Query. Genelde ben bununla başlıyorum. Çünkü işim daha kolaylaşıyor. Finish dediğimde Modify Query dediğimde bundan bize oluşturuyor. Yani bunu istiyorsanız şuradan SQL View ve Datasheet olarak, yani Datasheet olarak ilk önce göstermiştim. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Sağ tıklayıp Design View'uma gelip buradan kolaylık. Bu size bir arayüz kolaylaştırmak için bir fırsat, bir olgu yaratıyor. Yanlış şeyler kullanabilirim. Neyse. Evet, devam edelim. Bizden ne istiyordu? Ha, şu üçünün kaç tane şeye ait olduğunu söylüyor. Bunun için de totals'i kullanıyoruz. Yani group by. Gruplandırıyorsun. Gruplandırmak. Yani mesela neyi gruplandıracağım? Name'i mi gruplandıracağım? Namespace mi? Şimdi bizim şeyimiz neydi? Namespace'imizdeki biyolojik prosesler, function'lar ve moleküler function'lar vardı. Bu üçü. Biz ne yapacağız? Bunları gruplandıracağız. Yani name'leri gruplandırıyoruz biz. Namespace'e bakarak. O yüzden term'ümüze geliyoruz. Namespace'imiz değil, name'imizi gruplandıracağız. Bu group by olarak kalıp şeyi. Bunu neye göre gruplandıracağız? Count. Say. Name'de şimdi namespace şu üçü olacak ve bunun sayacağız yani. Mesela bir namespace'i gruplandırdı. Şey olarak. Biyolojik prosesleri bir araya gruplandırdı ve şunun sayısını saydı. Moleküler function'ı bir araya gruplandırdı. Şunun sayısını saydı. Sonra moleküler function'ı ya da işte diğeri neyse işte selüler prosesi. Onu bir gruplandırdı. Burada sayısını saydı. O yüzden burası count group by dediğimizde ve bunu istiyorsan SQL'de gösterebilirim. Bu şekilde görünüyor. Group by term namespace. Datasheet göründüğünde de gördüğünüz gibi namespace'ler bir araya gruplandırdık.
Onlar da şunlar: biyolojik proses, cellular component, molecular function ve count of name. İstiyorsanız bunu değiştirebilirsiniz. SQL'den değiştirebilirsiniz. Count of name, count of Süleyman. Her zaman kendi ismi kullanıyorum. Buradan data sheet view'dan gördüğünüz gibi bu artık Süleyman oldu. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz ismini. Demek ki burada biyolojik proses olarak bu term'de 25.000 tane farklı bir girdi var. Yani bir data var burada. RNA var, fosfor bilmem ne var. Hepsi var işte. Burada bunun sayısını yaptık. Bu birinci query'mizde. Bu bunu yapmamızı sağladı. Bunu yaptık. Bu da onun gösterimini nasıl yapılacağını. Şimdi ikinci query'e geçelim. Bu örnekti. Örneğimizi bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi bu birinci query'mizdi. İkinci query'mizde ne istiyor bize? Find all term that contain a term. Mito. Yani mito'yu yazan bütün termleri isimlerini bulacağız. Nasıl? Yeni bir tane daha query zaten. Yani arama yapalım. Birinci query kaydet. Şimdi ikinci query'deyiz. Şimdi açtık. Ben buradan yine şeyi kullanacağız. Table olarak term'ü kullanacağız. Ve name ve namespace alacağız. Name ve namespace aldık. Next. Dediğim gibi ben hep modify ile başlıyorum. Şimdi name'imde neler vardı name içinde? Cellular bud vardı, recombinase vardı. Birçok birçok burada data var. Bunların içinde mitokondrili olan datalar da var ki benden onu istiyor. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Bunda criteria özelliğini kullanıyoruz. Buraya criteria'ya yani bir kritik, bir criteria oluştur diyorum ki mitolu olanları bul. Yani mito içerenleri. Mito içerenleri şöyle yapıyorum. Neden böyle yaptığımı şimdi anlatacağım. Şimdi iki tırnak içerisine koyuyorum. O sözcüğü bul. Yıldızlar ise sağında ve solunda herhangi bir şey olabilir. Ben sadece mito koysaydım sadece mito, exact olarak sadece mito yazanı bulacaktı. Ki sadece mitolu hiçbir şeyim olmadığı için, çünkü her şey mito proses bilmem ne, mitokondri, sadece mito ile yazan hiçbir şey olmadığı için mito ile ilgili hiçbir şey bulamayacak. Göstereceğim gibi şöyle göstereyim size. Sadece mito yazdığında şu an hiçbir veri çıkmayacak datasheet şeyinde. Çünkü mito yazan term'de sadece mito yazan hiçbir şey yok. Sadece şunu yazmış olsaydım mesela göreceğiniz gibi kopyala. Bu sadece bu olduğu için buraya design olarak sadece bunu yazmış olsaydım ben sadece bunu içeren exact olarak bunu içeren şey gösterecek ve o bir tane. O da bundaymış. Gördüğünüz gibi bunu gösteriyor. Mitolu birçok şey var. O yüzden yıldız koymam lazım. Başına sonuna. Çünkü mitoyu içeren her şeyi al diyorum. Sağına soluna bakmaksızın yani ne varsa al. Tırnak, mito, Yıldız. Tek yıldız koyarsam sağına mito ve sonunda herhangi bir yazı. Mitokondri bilmem ne bilmem ne. Mitokondri bilmem ne ama başında hiçbir yazı olmamak zorunda. Böyle deneyelim. Sanırım mitonun başında olan hiçbir şey yoktu. O yüzden belki birkaç bir şey çıkabilir, çıkmayabilir. Hiçbir şey bilmiyorum. Ama bakın gördüğünüz gibi hepsi mito ile başlıyor. Mito'dan önce hiçbir yazı yok. Bunların sayısı 341 taneymiş. Orada 341. Toplamı 341. Şimdi bakalım diğer türlü yaptığımızda, yani başında da başka bir şey olduğunda, hani olabildiğini varsayalım. Bakalım sayısımız artacak mı? Yani mitokondriden önce yazılarla olanlar da var mı? Bakalım. Kaç taneymiş? Şöyle. Göremiyorum bir saniye. Ha, dur yeni, çünkü yeni çıkıyor. 804 tane. Gördüğünüz gibi burada da görebiliyoruz. Regulation of transcription involved bilmem mitokondri. Bak sadece mitokondri de değil. Mitotik şeyler de çıkıyor. Bak mitonun önünde bu yazılar da çıkıyor. Demin sadece mito ile başlayanlar vardı. Şimdi regulation bilmem ne diyenler de var. Yani diğer türlü 300 taneydi. Şimdi 800 tane. 500 tane daha mitodan önce yazılan yazılar da varmış. Onu görmüş olduk burada. SQL View'da da görebilirsiniz. Where, term, like. Like'ı şurada istiyorsanız like'ı otomatik kendi yazıyor. Ben genelde yazmıyorum. İstiyorsanız yazabilirsiniz. Yazmayabilirsiniz. Criteria'ya bunu belirttiğinizde o criteria olarak like otomatik ekliyor. Şimdi bir de criteria'yı nereye koyduğunuz da önemli. Name'e mi koydunuz yoksa namespace'e mi koydunuz çok önemli. Buraya koysanız, buradan alıp buraya koysanız burada şimdi hiçbir şey çıkmayacak. Çünkü nedenini görelim. Hiçbir şey çıkmayacak. Çünkü namespace'imin içinde şeyle başlayan, mito ile başlayan hiçbir şey yok. Çünkü 3 tane şey var. 3'te birisi biyolojik bilmem neyle başlıyor. Birisi selüler bilmem neyle başlıyor. Bir de moleküler başlıyor. Ama istiyorsanız mesela şimdi size lökül, locu diye baktığımızda neler çıkacağını göstereyim. Şimdi hiçbir şey çıkmamıştı. Design olarak buraya löcü diyorum. Löcü olanları bana göster. Datasheet. Gördüğünüz gibi löcü olanlar çıktı. Bak moleküler, löcü hepsinde var şöyle. Sadece moleküler çıksa da. Gördüğünüz gibi. Bu nereye koyduğunuz da önemli. Yani sağına, soluna, yani ne, hangi table'ın şeyine koyduğunuz da önemli. Bu da show. Show ise o table'ın gösterilip gösterilmeyeceği alakalı. Mesela bunu göstermeyelim. Sadece bize namespace'in tablo şeyi görünecek. Tablosu görünecek. Gördüğünüz gibi sadece namespace var. Onu istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Design View'dan. Buraya mesela bir tane bunları göster diyelim. Neyi gösterecek? Mesela bakalım ne gösterebileceğimiz neler var. Hadi ID göstersin. Term ID'sini göstersin. Sonra başka neyi göstersin? Comment'i göstersin. Name'i göstermesin. Onu işaretlemiyorum. Sonra bakıyorum data sheet'ime. Gördüğünüz gibi ID görüyoruz. Comment'i görüyoruz. Namespace'i görüyoruz. Bu böyle. Mesela şimdi bir şey yapalım. Query'mizi yine şey yapalım. Biraz daha oynayalım.
Bir dakika. Datasheet olarak. Bir dakika. Design view olarak. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? ID'si bir de dataya bakalım. Bir tane şuradan şey seçelim. ID'si G şu olanı bulsun bize. Ne bu bilmiyoruz. Tamam mı? Buradan elimizde bir tane data var. Tamam. G bilmem ne. Ama hangisine ait olduğunu bilmiyoruz. Bize onu bulsun. Bize name'ini de versin, term'ini de versin, comment'ini de versin. Yine criteria'ya geliyoruz. Bizim şeyimiz bu. Şimdi ID'de farklı olarak sayı olduğu için bunun herhangi bir tırnak işareti koymuyoruz. Ama ID çünkü sayı diye tanımlı. Koyma. Ama term yazı aradığımızda tırnak işareti koymak zorundasınız. O yüzden şimdi bakalım. O kendi otomatik koyuyor tırnak işaretlerini. Data sheet olarak. Gördüğünüz gibi ID'si bu olan kişi, yani isim neymiş? Positive Regulation of Extract bilmem ne biyolojik prosesmiş. Datalarımızı aldık. İstediğiniz gibi buradan istediğiniz şeyi aratabilirsiniz. SQL View'dan değiştirebilirsiniz. Burası Go 41 yerine 58 olsun. Bakalım 58'de bir şey varsa çıkar. Yoksa çıkmaz. Ah, varmış. 58'de de bir şey varmış. Data varmış. Negative Regulation of Cation bilmem ne bilmem ne. Anyway. Şimdi burada başka follow birinci query'yi devam ettir diyor. Tamam, bunu yaptık. Üçüncüye geçelim. You are on your own. Always we are on our side. Find all definition related catalysis ethanol. Nerede? Def str. Yani o da şeyde. Şu göstereyim size. Şimdi bu term'dü. Bize ne kullan diyor? Def, def. Yani bu definition demek. Definition olanlara bir bakalım. Definition gördüğünüz gibi burada definition'lar var. Diyor şunlar var, bunlar var, bunlar var. Birçok burada definition var. Definition var. Bize ne diyor? Definition içinden katalisis ve etanol olanları bul diyor. Şimdi yine açalım. Design view'u. Ha, ilk önce şey bu datamızda bir tane şey yaratmamız lazım. Arama. Query wizard arama oluyor. Datanın içinde. Simple Query Wizard. Definition'ımızın içinden bu tabloyu alıyoruz. Def str. İlerle dediğimizde ben her zaman dediğim gibi modify olarak alıyorum. İstiyorsan bu kez de open normal açsın. Normal aldık. Gördüğünüz gibi bu bizim aramamız ve buldu. Her şeyi buldu. Ama ben aramamı biraz daha özelleştirmek istiyorum. Biraz daha kısaltmak istiyorum. Çünkü istediğim şeyler var. Design view'a geldim. Criteria'm var yani. Criteria koyuyorum ortada. Katalisis ve etanol olanları bul. Sadece. Yine tırnaklarımı koyuyorum. <clears throat> Yıldızlarımı koyuyorum çünkü sadece katalisis diye bir şey yok orada. Çünkü katalizle ilgili upuzun cümleler var. Kataliz şöyledir böyledir diye. Göstereyim yani. Definition'da hiç katalizle başlayan bir şey yok. Kocaman kocaman yazılar bunlar. Neyse, o yüzden yıldız koyuyorum. Başının sonuna bulsun. Katalisis. Ve başka neydi? Bir de etanol. And yazıyorum. Ve yani ikisini birlikte yapmış oluyor bu şekilde. Yine tırnak içini açıp etanol buluyor.
Etanol. Tamam. Şimdi query'mizi gerçekleştirdiğine göre artık bunu görebiliriz. Bakalım ne çıktı? Katalisis ve etanol içeren, yani etanol yazısını içeren bütün dataları buldu. Normalde birçok datamız vardı. Şimdi 78 tane var. Şimdi bakalım katalisis görüyoruz. Var. Hatta istiyorsanız katalisin başından yıldızı da kaldırabilirsiniz. Çünkü katalisin önünde başka bir yazı yok. Gördüğümüz kadarıyla. Etanol ise içlerinde var ama bu biraz daha geniş olduğu için mesela bir tanesini görelim. Mesela etanol. Etanol, amino etanol. Sadece etanol olmak zorunda değil. Çünkü biz yıldız koyduğumuz için önündeki ve arkadakini kabul ettik. İstiyorsanız sadece etanol diye bakabileceğimiz bulabilirsek deneyelim. Şimdi and etanol. Başındaki yıldızı kaldıralım. Tahminimce hiçbir şey çıkmayacak ama deneyelim. Hiçbir şey çıktı. Çünkü sadece başında, yani etanolün önünde olan hiçbir şey yoktu. Hepsinin etanolün önünde bir şeyler vardı. O yüzden bunu koymak zorundayız. Aradığımız şeye bakarak. Gördüğünüz gibi etanol. Çünkü şurada olması lazım etanolün. Ta en başta olması lazım ki. Çünkü şurada sadece etanol görsek bile, burada etanol görsek bile, yani sadece metanol var mesela. Bu onun şurası da var. Yani şurayı komple alması lazım. Şuranın komple, yani şurada etanol yazması lazım. Şuradan başlayın etanol yazsaydı bak katalist mesela hiç sorun olmaz. Şunu mesela silsem katalistte hiç sorun olmaz. Çünkü hepsi katalist onunla başlıyor. Gördüğünüz gibi hepsi katalistle başladığı için yıldızı silmemin hiçbir yani bir şey değiştirmedi. Bu da bu şekilde.